Kiwi elektrikli üfleyici, kutu açılış, inceleme, deneme içeriğimize hoş geldiniz. Ürünün düzenlenip yayınlanmasını 15 ay kullanımım sonucunda yapıyorum. Ürün Türk markası bir cihaz olup, ürünün tam adı elektrikli üfleyici olarak geçiyor. Model bilgisi ise bu. A101'den satın aldığım bir ürün. Ürünün sürekli üfleme kilidi var. 13.000 devir, 700 watt olup ürünün üfleme gücünün gayet yeterli olduğunu da söyleyebilirim. Kutusunda böyle bir bilgilendirme yer alıyor. Kullanım alanlarını görüyoruz. Kutusunun en son yüzüne bakalım. Burada da böyle bir bilgilendirme görüyoruz. Kutumuzu açalım. Hem üfleyici hem de emici başlığımız, başlığın sabitleme bileziği, ürünün kendisi, genel özelliklerini görüyoruz. Toz torbası, ürünün kullanım rehberi ve yedek kömürü, şirketin iletişim bilgisi. Bu bileziği bu başlıktaki bu yuvasına sokacağız. Emici ve üfleyici başlığı bu şekilde takıyoruz. Tetiği bu şekilde sabitleyerek cihazın sürekli üflemesini sağlayabiliyoruz. Şimdi de Kiwi'nin bu üfleme cihazı ile içindeki tozu alıyoruz. Bu üfleyici cihazla temizlediğim derin dondurucunun yüzeyindeki suyu iterek hızlı kurumasını sağladım. Bağ, bahçe, araç işlerimde bu cihazı inverter ile rahatlıkla kullandım. Toz çekmek için ise bu başlığı üfleme yerinden çıkarıyorum, emiş yerine takıyorum. Buraya da toz torbamızı takıyoruz. Bununla ancak toz çekebiliyoruz. Böyle kalın şeyler çekemiyoruz. Çünkü burasında ızgara var. Emniyet amaçlı oradan kalın cisimlerin geçmesini engelliyor. Lakin emişi üflemesi kadar da güçlü diyebilirim. Faydalı olduysa abone olarak, beğenerek, yorumlayarak, paylaşarak desteğinizi bekleriz. Başka içeriklerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.